Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Işık biraz kötü ama bununla idare edelim şimdilik. Bugün e, annemle birlikte küçük bir alışveriş yaptık. Size onları göstermek istiyorum. Çünkü ben e, üniversiteme gidiyorum. Okulum başladı. Aslında okulum yarın başlıyor ama ben dedim ki hani biraz daha evde vakit geçirebilirim. Çünkü gerçekten birinci dönem benim için çok yorucuydu ve dedim ki bir haftacık daha kalabilirim dedim. Çok güzel şeyler aldık yine annemle, sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle mor bir kılıf aldık telefonuma. Şaşırdık mı? Hayır. Mor rengini aşırı seviyorum. Sonra parfümüm bitmişti. Bunu ilk defa aldım. Gül kokusu diye. Bu ara aşırı derecede güle taktım. Niye bilmiyorum. Her şeyimi gül yapmaya çalışıyorum. Mesela yüzüme gül suyu kullanıyorum falan. Niye bilmiyorum. Böyle bir e, güle şeyim başladı. Sonra karınca yağını çok övüyorlar. Bir tane alıp denemek istedim. E, ve devam ediyoruz. Bunlar böyleydi. Çok güzel elbiseler aldım. Aşırı güzeller. Tam böyle böyle çıtı pıtı öğretmen kombinleri. Bir saniye, inşallah atanırım da. Bakar mısınız? Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Böyle bunu arkadaşlar bu arada Fulla'dan aldık. Bu dört yüz T L. Zaten üzerimde kombin yapınca göreceksiniz. Hepsi olay. Sonra yine Fulla'dan. Bu da dört yüzdü diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Evet, dört yüz diye hatırlıyorum. Bu da şöyle bir şey. Şöyle ipli oluyor ya. Üstümde tabii daha güzel anlaşılır. Şöyle. Çık çık çık. Zaten Instagram'dan takip edenler görecektir. Işığım kör olduğu için. Aslında tripod ve ışığa ihtiyacım var. Ama şimdi bir okuldayım, bir evdeyim, bir orada, bir burada. Yüküm çok oluyor ve hani böyle aslında atanırsam her şey daha güzel olacak. Çünkü atanırsam mesela ışıklandırma yaparım. Sonra mesela tripod alırım ve birden fazla alırım. Mesela odamdaki farklı olur, mutfaktaki farklı olur. Çok güzel hayallerim var. Hemen atanalım. Sonra bordo aldım. Bu arada ben normalde kırmızıyı hiç sevmem. Ama sonra düşündüm, dedim ki ben öğretmenim ve özel günlerde kırmızı giyilmesi gerekiyor ve bu rengi aldık. Şöyle bir tişört.
Yandan şu şekilde. Dediğim gibi üstte tabii daha güzel duruyor. Ve bunun siyahını aldık. Bu arada bunlar ne kadardı? Bunlar da Fulla'dan iki yüz elli. Bu da siyahı. Şöyle boğazlısı, siyahı. Böyle bunlar mesela takılarla böyle e, güzel takılarla, kolyelerle çok güzel oluyor. Sonra gratis'e uğradık. Benim çoğu e, şeyim bitmişti, eşyam bitmişti makyaj olarak. E, aşırı kötü çekiyor kameram şu an. Çünkü ışık çok kör. Neyse. Şu bildiğimiz e, makyaj temizlemek için veya oje silmek için kullanıyorum. Sonra Biolis ben kullanıyorum. Ve memnunum yani. Bir öğrenci için okey bence. Şöyle pudrası. Daha sonra bunu ilk defa aldım, bilmiyorum. Bu şöyle pembe bir allık gibi bir şey de. Hani hiç gül yağı içerikli pudra. Pembe pudra. Yanlış almışım. Allık sanmıştım. Neyse kullanırım da allık zannedip almıştım. Okuma, o kadar kalabalık ki arkadaşlar. Şok oldum. O ne sıra? O sıra ne? Kaç saat sıra bekledim. Bildiğimiz zaten böylesin gözaltı concealer bildiğimiz. Bu dudak kalemi, şu rengini aldım. Numarası kaç? iki yüz otuz yedi. Flormar'ınmış. Bu zaten klasiktir, bilirsiniz eyeliner. Bunu ilk defa aldım. Bu rengini aldım. Bilmiyorum. Deneyip söylerim. Ee, şey aldım. Saç kremi. Elidor aldım. Bu arada bu ara önüme şey çıkıyor. Elsev'in e, böyle toz pembe gibi bir e, serisi var. Onu çok merak ediyorum ama onun serisini kullanmak istiyorum. Ben de şimdilik şampuanım Elidor diye Elidor aldım. Öyle elime geldi, alışkanlık olmuş. Onu denemek istiyorum. Bakalım. Sonra e, bu Flormar'ın e, şeyini böyle gloss mu? Ama gözükmüyor ya. Şöyle simli ışıktan. Bu nasıl bir influencer? Neyse.
Sonra bir şey daha varmış. Ha, bildiğimiz her zaman aldığım yine Biolis'in kirpik, rimel, kirpik. Ee, Hint yağı ve kardeşlerime aldım bunu, tatlı badem yağı. Saçları aşırı dökülüyor. Ve bunları önerdiler. Ben de gittim aldım. Daha sonra şöyle Polo'dan bana ayakkabı aldık. Beyaz klasik bir ayakkabı. Başka ne almıştık? Hatırlamıyorum. Şimdilik bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bugün son gecemiz. O yüzden annem dedi ki böyle güzel bir e, akşam yemeği yiyelim, tatlı yiyelim dedi. Markete gittik, bir şeyler aldık. Aşırı yağmur yağıyor. Zaten benim her gitmemde ve gelmemde çok aşırı derecede yağmur yağıyor. Dana döner aldık. Daha sonra pizza aldık. Şöyle. Sonra tepsi böreği aldık. Ne alaka diye sormayın. Çünkü bizim ev şöyle. Birinin yediğini diğeri yemiyor. Diğerinin yediğini öbürü yemiyor. Öyle bir ev olduğu için aynı anda böyle beş altı çeşit olabiliyor. beş altı çeşit abarttım. üç, üç çeşit oluyor diyeyim. Sonra annem tatlı olarak da ay hep ıslanmış cheesecake aldı. Şöyle bir de bir tane kola aldık. Öyle bir şeyler aldık.
Eski Ukrayna ormanı inanılmaz sır ve gizemlere ev sahipliği yapmış.
Bacılar selam. Beklenen o gün geldi. Bavulum ortaya çıktı. <sighs> Aşırı yani iyi hissetmiyorum açıkçası. Çünkü yani benim için çok zor geliyor. Belki şey diyenler olacak, işte dört sene oldu alışamadım mı falan diyenler olacak ama hani bu alışılabilecek bir şey değil. Sevdiğin insanları bırakmak bence. Yani bir insan zorlanmıyorsa ailesine çok düşkün değildir ya da bizim kadar aile bağları güçlü değildir diye düşünüyorum. Çünkü mesela annem benim her şeyim, ablam, kardeşim, kız kardeşim, arkadaşım, her şeyim yani. Sırdaşım, öğretmenim, doktorum, eczanem, her şeyim annem. Ve her şeyini başka bir şehirde bırakmak çok zor bir şey. O yüzden de yani dört sene olmuş alışamadım mı diyenleri hiç anlamıyorum. Sevdiğim bir insanı başka bir şehirde bırakmanın alışması olur mu? Yani neyse, şimdi birkaç bir şeyimi artık toplayayım. Yarın yolcuyum. Sürekli ağlıyorum zaten, sürekli ama.
Çünkü ponçik kalbim buna dayanmıyor. Sürekli ağlıyorum. Kaç gündür var ya. Hiç iyi hissetmiyorum. Sürekli ağlıyorum. Umarım bu kadar şeyin karşılığını görürüm. Umarım atanırım da bari bu kadar emeğe değer. Öyle yani. Sürekli ağlıyorum bu ara. Hiç güzel hissetmiyorum. Yani iyi hissetmiyorum. Öyle söyleyeyim. Umarım güzel hissederiz artık. Neyse ya. Of. Yeni aldığım şeyleri katayım. Bir şeyler şey yapacağım şimdi. Şimdilik görüşürüz. O kadar isteksiz yapıyorum ki böyle hiç yapasım gelmiyor o derece yani. Artık diplomamı almak istiyorum yani, o şeydeyim. Burada üstümdekini Taha'ya aldım arkadaşlar. Çok güzel. Ben de kendime alayım bir tane. Uf. Annem uyuyor. Annem dedi yarın yaparsın dedi. Anne dedim hiç canım yapmak istemiyor dedim. Annem dedi yarın yaparsın. Dedim yok şimdi yarın ben telaşa girerim. Şuyum nerede, buyum nerede benim. Ben böyle her şey mesela bak ilaçlarımı orada bak unutuyordum. Bak şimdi gözüme çarptı size konuşunca. Böyle istiyorum benim her şeyim hazır olsun. Ben böyle acele işleri, belirsizlikleri hiç sevmiyorum. Kimliğim nerede mesela? <laughs> Gerçekten nerede bilmiyorum. Bakmam <laughs> lazım. Aa, çok... Of ya, topuklum var bir tane. Şöyle size göstereyim. Kuzenimin nişanı oldu, tamam mı? Aceleyle gittik. Bunu aldık aceleyle. Odam biraz dağınık. Bavul topluyorum. Kusura bakmayın. Şunu aldık şöyle.
Ee, bunu götürmek istiyorum. Hani böyle okulda giyerim diye. Ama şimdi üniversitede benim hayalim şuydu, işte gideceğim. Ee, şey böyle olacak, işte topuklu giyeceğim, elbiseler giyeceğim. Benim hayalim böyleydi. Ama her üniversite meğerse öyle değilmiş. Üniversiteden üniversiteye değişiyormuş. Ben bir kere topuklu giydim. Geçen dönem mi giydim? Diğer dönem herhalde. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Yani herkes şey böyle bakıyor ve ne gerek var falan <laughs> dediler. Yani nasıl yani, anlamadım. Üniversitede herkes topuklu giymiyor muydu? <laughs> Böyle bir de Giresun çok böyle yokuş ya. Giyilmiyor zaten. Ayaklarım paramparça olmuştu. Dün yaşadığım bir olayı size anlatacağım. Şimdi benim bir tane sosyal medyada tanıştığım ama e, yakında gördüklerimden daha yakın olduğumuz bir arkadaşım var. Hiç buluşmadık. İnşallah akademide buluşuruz. O da fen okuyor. Ben de fen okuyoruz. İkimiz de dördüncü sınıfız falan. O Umre'ye gitti para biriktirip. Yani gerçekten o kadar imrendim ki. Helal olsun dedim. Bizim yaşımızda ve Umre'ye gitti. Sonra işte e, şey oldu. Ben de işte oradan bir şey çok böyle hani oraya ait, oradan bana gelen bir hediye istiyordum. Sonra şey oldu, annemle babama söyledim, işte arkadaşım gitmiş dedim. Hani e, parasını bile ben göndersem oradan bana bir şey getirse ayıp mı olur dedim, böyle bir şey istesem. Annemle babam yok kızım, şimdi kızın parası yoktur, belki ona göre ayarlamıştır hani falan yaptılar, istemediler. Ben bunu söylemeden önce <laughs> yani benim gerçekten tutarsızlık. Ben yazmıştım senden bir şey isteyebilir miyim diye. Sonra bir görmemişti, hani kız ibadet ediyor, sürekli telefona bakmıyor. Sonra annemle babam öyle tepki verince ben hemen geri çektim o mesajlarımı. Ya bir şey almamıştım zaten, bir şey isteyebilir miyim demiştim. Sonra geri çektim. Sonra dün akşam, aradan bir gün falan geçti. Dün akşam bana yazdı işte duacım diye. Ben de efendim dedi, sana buradan bir şey almak istiyorum dedi. Şok oldum. Yemin ederim şok oldum. Gözlerim doldu. Ben Allah'tan istedim. Allah da onun kalbine düşürmüş yani, düşünün. Ee, seccade almak istiyorum. Ne renk istiyorsun dedi.
Yani dedim ki Allah'ım ya dedim, gerçekten gerçekten çok mükemmel insanlar var. Ve hep beni iyi insanlarla hemhal et. İşte ben tabii ki de ne renk demiş olabilirim? <laughs> Mor dedim. Annem gül diyor ki hiç şaşırmadık. Anneme anlatıyorum bu sabah. İşte sonra ismimi yazacak Dua Sultan diye. Arapça mı Türkçe mi yazalım dedi. Ben de Türkçe olsun dedim. O da tamam dedi. Kızım paran yoksa alma yani, şey yapma dedim. Yok yok bir şey olmaz falan dedi. Sonra da şey oldu mesela, yani bilmiyorum ya, ben çok etkilenirim <laughs> böyle şeylerden. Dedim dua et atanmam için falan. E zaten o Allah'ın emri diyor. Yani ben o an Allah'tan onu çok istedim. Ve Allah bir şekilde onun kalbine, mesela nereden aklına ben gelmişim? Değil mi? Yani bu bir şey yani. İşte Allah isterse her şey olur ya. Var ya, o kadar mükemmel bir şey ki gerçekten. Sonra dedim ki işte Allah'tan onu istedim, nasip etti. Belki de bu bir işaretti benim için yani. Öyle. Gelince size gösteririm. Bu arada e, bir tane takipçim demeyeyim ya artık. <laughs> Bilmiyorum, ben çok takipçi demeyi sevmiyorum. Çünkü hani zaten benim çok büyük kitlem yok da. Burası benim dijital günlüğüm. Şey, bana abla da demişti işte. Bir ablamdan diyeyim. Ee, bana paket gelecek. Onu da açınca Instagram'a açarım. Atarım. Buraya da gösteririm zaten. Çok korkuyorum <laughs> arkadaşlar bu dönem için ya. Çünkü bu dönemi çok sık olmam lazım. Hem derslerim konusunda hem de staj hem de sınav. Birinci dönem mesela staj okul okeydi ama ders, ay sınav yoktu. Ee, o yüzden yürütemedim ya birinci dönem. İkinci dönem bunun korkusu var üstümde. Yine yürütemezsem diye. Umarım hocalarım zorlamaz. Allah'ım ne olur hocalarım zorlamasın. Öyle Ramazan bir de. Gideceğim Ramazan zaten.
Bakalım. Rize'ye gidelim ya Ramazan'dan <laughs> sonra Emin'le Rize'ye gidelim. Sonra da e, bir şehir daha var aklımızda. Oraya gidebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü bayağı orası Giresun'dan uzakta olduğu için maliyetli oluyor. Yola çok para gidiyor. Ee, bakalım. Merak ediyorum. Bu dönemi çok merak ediyorum. Öyle başınızı şişirdim. Hadi bye.